Busy are you?
Abi Esayas'ın tipe bak.
Sevilen kişiler. Poyraz Elyıldırım.
<laughs> Abi Ampem, Ahmet Kutucu tayfaya bak, senin içinden geçecek o 11 kişi. Oha Ahmet ne yaptın
Demişti.
Ya Mert yanlış gördüğünü söyledi sonra.
Lan!
Lan!
He. Yapacaktım böyle oha diye bağırıyordum. Fiş gitti.
Aha iptal edildi mi?
Orospu çocukları.
O işi ağladık işte ya.
Dayı senden ricam git konuş ailesiyle. Bu memleketi terk etsinler ha.
Sen benim alem, vurdum başka yoktu hiç çarem. Kurdum.
Offside, offside, bekletme offside.
Bu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim.
Aha. Alayım.
Kasma. Aklar geldi.
Yeni çıktı. Alt ligden çıkınca öyle oluyor.
Koke, Savic, Rodrigo De Paul, Marcos Llorente, Griezmann, Morata. Evet. Oyuna giriyorlar. Tüm takımı değiştirdi.
Bir yere bak amına koyayım. Müthiş pas atmıştı.
Aa 96 dakika olmuş abicim. Lan! <laughs>
Atlası çöl, bir seyyah sırtında kaskatı gör. Girmişiz ormana baltamız kör. Kalmışız öylece kalmamış yer. Dolduysa korkmadı kimse. Zalimi kollayan afeti öfken. Bir nevi erken de mahşeri görecek. Gözleri açmayan kalmadı. Size leyli bahar var. Beni bende bırak. Aslına baksan entegre hayata suçta. Elimde muşta takılma puşta bak olmadı kukla.
Niye böyle oldu?
Dibine girip ters köşeye atacak kaleci. Sen onu yapamazsın hocam, zor yürüyorsun sen zaten.
Çözsek de tasmanı hoş diyen olmaz. Kadrajda biz ama poz kesen onlar. Bizi kasvete koyma.